Merhaba arkadaşlar. Bakın biz ördeklerimizi tarla evimize getirdik. Gördünüz mü? Burada geziyorlar.
Ördekler benim arkamdan koşuyor bakın.
Ay. <laughs> Bir şeyler yiyorlar yerde. Karıncaları mı yiyorlar acaba?
Aa, ağzında ot var.
Aa. Ela sana bir şey söyleyeceğim ama biliyor musun? Buradaki komşularımızın orada bir tane kedi yavrulamış. Anneleri bırakıp gitmiş. Onlara bakalım mı? O yavruları nasıl besleyeceğiz?
Melat ablalarım var.
Evet. Hadi koşun bakalım o küçük yavrulara.
Ama bunları kedi kapar.
Ördekleri kutusuna koy.
Hayır koymayacağım.
Arkadaşlar küçük 4 tane yavru varmış.
Burada dursunlar.
Anneciğim kedi gelir bir de ne yaparız sonra üzülürüz. Hadi al anneciğim yavrularımızı koyalım. Nerede acaba ya bu kedi yavruları? Arabaya doğurmuşlar <laughs> galiba. Ay şuradalarmış. Bir bakayım. Ah yavrum benim. Canım benim ya.
Anne, anne nasıl ellemeyeceğim?
Annelerini arıyorlar. Sakın ellemeyin tamam mı? Ah yavrum benim. Elinize sakın ellemeyin çocuklar. Eldiven bulalım. Eldivenle elleyelim. Belki anneleri gelir. Onlara bakar. Burada da bir tane var. Ah yavrum benim üşümüşler ya.
Anne ceketimi böyle yapsam ellese.
Nasıl anneciğim? Eldiven bulayım geleyim Ela. Elini elleme tamam mı? Onları şırıngayla sütle beslememiz lazım. Ah yavrum benim ya.
Anne bak koşma.
Canım. Çok üzüldüm ya.
Anne herhalde arabada yapmış.
Efendim anneciğim. Evet arabada doğum yapmış kedi. Sonra bırakmış gitmiş yavrularını. Bak annelerini arıyorlar.
Aa, ne oluyor? Bu rüzgar ne?
Ela'cığım onları bir yere toplamamız lazım. Onlar şu an çok üşüyorlar. Ama nasıl yapacağız? Dur ben bir eldiven arayayım geleyim. Tamam mı? Eldiven bulalım. Ona göre yapalım.
Ben giyeceğim ama eldiveni.
Tamam çok tatlısın sen.
Anne onun kardeşi de var.
Kıyamam. Ah canım benim. Evet arkadaşlar bulduk eldiven ve şırınga. Anneciğim nereye gitmiş o? Ah yavrum annesini arıyor canım benim.
Anne sen de elle.
Al annem eldiven ama sakın elini elleme tamam mı? Al hadi diğer yavruların yanına götürelim. Al bebeğim. Ah canım benim ya. Ah yerim seni ben ya. İnşallah yaşatırız biz bunları. Ah canlarım benim. Şimdi birazcık şırıngaya süt çekelim. Ay ay çok canları yanıyor herhalde Ela. Ah anneleri yok.
Dikenlere batmışlardır.
Anneleri yok anneleri.
Şırıngayla besledim.
Ben şırıngamıza birazcık süt çek Ali Hamdi sen. Tamam. Sütümüz burada. Al bakalım. Ay. Çok içim acıyor ya.
Anne bunlar.
Annesiz biraz zor yaşar onlar ama elimizden geleni yapalım. Al anneciğim çek bakalım şırıngaya sütünü. Ela'cığım onları hepsini bir yere koyalım. Onlar birbirlerini ısıtırlar. Ay inanmıyorum ya.
Ben de bunu alayım.
Ah canım benim. Ah koy bir araya anneciğim koy. Ay ay.
Anne ne yapacağız bunlar?
Süt vereceğiz anneciğim şimdi.
Çok çok küçük.
Alem çektin mi?
Ben içeceğim.
Sen bunu al. Tamam tut.
Ben içeceğim.
Dur anneciğim, iki elimizle eldiven koymamız gerekiyor.
Ben de eldiven ver.
Tamam. Ela'cığım ben bu eldiveni, buradaki eldiveni giyeyim. Dur şimdi. Ah. Şunu takalım. Bir elime onu alayım. Tuttuğum elimden ellememem gerekiyor. Belki anneleri gelir. Oy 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 oy. Kıyamam seni ben. Al bakalım. Al bakalım. Hı, hı. Of. Al, al, al kuzum, al kuzum, al kuzum, al kuzum.
Ağlıyor.
Ay, ay. Ay bak, ay, yalıyor. Ay çok geldi birden. Birazcık yaladı Ela. Ay. Ay, ay.
Aa, çok küçük o.
Sertmiş biraz şırıngayla. Ay ay. <laughs> Çok geldi. Dur bakalım birazcık diğerine verelim. Şunu şuraya koyalım. Gel bakalım sen buraya.
Ben tutayım onu.
Gel bebeğim. Dur anneciğim tutuyorum ben. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Oo, oo, taş gelmiş ağzına. Birazcık geldi mi?
Şimdi sıra bunda.
Akmıyor ya. Dur. Ay. Ah canım benim. Ah annesini arıyorlar. Ela'cığım dur yavrucuğum. Nasıl besleyeceğiz biz bunları ya? Allah'ım ya Rabbim.
Bize başımıza bu geldi.
Ah anneleri nereye bıraktı gitti onları. Ah. Ah canım benim ya. Ah. Ah tatlılıklarınızı yerim sizin ben. Hadi alın birazcık hadi. İçin birazcık hadi. İç birazcık hadi iç. Çok şey yapamıyorum.
Burada neden burada bunu?
Çok sert şırınga.
Anne ya bir yere takılmış.
Birazcık aldı. Nereye takılmış?
Aa, buraya.
Dur dur. Tamam kurtardı. Ya bir damla verebildim öbürüne. Dur bakalım şunu dik tutalım şöyle. Küçücük biberondan emmezler mi acaba Ela?
Bilmiyorum.
Hadi. Ay, ay.
Fazlalık çağ mı?
Fatih Selimler'de böyle bir kedi bulmuşlardı biliyorsun değil mi Ela?
Yemiyor.
Ama yaşadığımı hatırlamıyorum.
Biliyorum.
Şırınga çok sertmiş. Kaktırırken çok geliyor. Yavaş yavaş yapamıyorum.
Anne çok tatlılar bak.
Birazcık aldılar Ela. Almayan var mı?
Yok.
Yok. Biraz daha çekelim.
Şu var almayan.
Biraz daha çekelim.
İkisi var bunlardan.
Şimdi o beyazlara verelim birazcık daha. Ah canım benim ah.
Anne benim elimde var buna da.
Tamam anneciğim verelim dur. Yavaşça kaktırmam lazım ama çok geliyor birden. Hı.
Oo, anneleri olsa şıpır şıpır emerler yavrum benim, canım benim. Oy. Bunlara kutu bulalım Ela. Kutuda birbirlerine sarılsınlar. Başka türlü çok üşür yazık yavrum bunlar. Ah canım benim. Ay, azıcık da acık yapabilirsem. Ay, dur anneciğim, dur bebeğim, dur bebeğim. Oo, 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 oo.
Gel.
Size ben bir kutu bulayım geleyim. Kutuya koyalım size. Ah, ah.
Canlarım. Gel gel.
Tamam ben bir kutu alayım geleyim çocuklar. Onları kutuya koyalım, tamam mı? Bekleyin beni. Evet, kolyemizi getirdik.
Ay, sırılsıklam.
Birbirlerini ısıtırlar annem şimdi, kururlar. Koy bakalım.
Sen.
Şunlar güneşte ısınırlar. Biraz daha süt veririz onlara. Ay. Ah yarabbim ya. Ah canım benim. Anneleri olsa bunlar annelerinin koynunda yatarlardı. Sütlerini emerlerdi. Sıcacık olurlardı. Çok da içmediler süt ya. Ne yapacağız? Birazdan tekrar deneyelim mi?
Hı hı. Deneyelim ben.
Tamam arkadaşlar. Biz videomuzu kapatalım. Sonra tekrar çekeriz kedilerimizi.
Anne. Bunlar çok güzel.
Evet annem, çok güzeller.
Çok da tatlılar.
Arkadaşlar kedilerimizi daha sonra yine çekerim. Sizle paylaşırız. Tekrar süt vereceğiz onlara, bakacağız. İnşallah yaşatabiliriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.